Kontrol Mimarlığa hoş geldiniz. Ben Mimar Yasir Karaca. Şantiyedeyiz serimize 3 Eylül tarihi itibariyle devam ediyoruz. Bugün perde duvarlarımıza beton atacağız sayın arkadaşlarım. Beton pompamız kuruldu, görüyorsunuz. Betonumuz geldi, mikserimiz, sırada bekleyen mikserlerimiz var. Hızlı bir şekilde başlayalım. Evet, hızlı bir şekilde betona başlıyorum sayın arkadaşlarım. Bakın. Bunu zaten fil hortumunu usta tutuyor. Şu elinde tuttuğu, diğer ustanın elinde tuttuğu aletin adı vibratör. Vibratör betonun daha iyi bir şekilde yerleşmesini, içerisindeki boşluğun, havanın oradan uzaklaşmasını ve betonun daha iyi yerleşmesini sağlar. Vibratör bu tarz işlemlerde kesinlikle uygulanması gerekir sayın arkadaşlarım. Kolonlarda, kirişlerde, perdelerde kesinlikle uygulanması gereken bir durumdur vibratör sayın arkadaşlarım. Vibratörün çalışma prensibini birazdan daha iyi anlayacağız ama şöyle izah edeyim. Şu kısımda bir titreşim olur. Şu arkasındaki motor bunu sağlar. Ağır da bir malzemedir. Görüyorsunuz ki iki kişi bu işlemi, vibrasyon işlemini yapıyor. Diğer ustamız da beton döküyor. Beton döktükçe arkasından gelecek bunları yapacak sayın arkadaşlarım. Şimdi bakın, bu şeyin başındayken size bir soru sormak istiyorum. İlerleyen kısımlarında göreceğiz bunu. Şimdi biz nereye kadar beton dökeceğiz sayın arkadaşlarım? Perde duvar diyoruz. Mesela biz bunun tamamını dolduracağız mı? Buradaki demirlerin ağzına kadar bu beton gelecek mi? Nereye kadar gelecek? Ya da bunları geçecek mi? Bunu düşünmenizi istiyorum. Sonuçta burası perde duvarlar dediğim gibi. Bunu düşünün. Bunu göreceğiz ileride. Bakın, hızla betonumuzu atalım. Biraz da hızlanayım. Şimdi bu beton atılma işlemi yapılırken de size şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum sayın arkadaşlarım. Kesinlikle tek parça halinde atmıyorsunuz bunu. Şimdi önce şurayı bitireyim. Sonra işte böyle bitire bitire ilerleyeyim. Diğer taraflara döneyim diye bir şey kesinlikle söz konusu değil. Beton gene dediğimiz gibi çok ağır bir malzemedir. Perde duvarlarında aşırı bir sonuçta dayaması olmadığı için böyle çat diye ayırır gider sayın arkadaşlarım. Eğer ki bunları ayırırsa da çok ciddi masraf oluşur. Hemen buradan içeriden inceleyelim. Bakın, takoz, tevzi demiri, şakül demiri. Şu tahtayı hatırlıyor musunuz? Bize sürekli çakarak ilerlemişti. Nivo ve Mira yardımıyla içeriden çaka çaka gitmişti bu tahtayı. Bunu da unutmayın sayın arkadaşlarım. Bunun atılmasının da bir nedeni var. Yine göreceğiz. Burada beton bitmiş. Yeni betonu bekliyorlar. Hemen orada mikserler sıradaydı ya zaten. Hemen sıradaki mikser gelecek. Sıradaki mikser geldi. Bakın şöyle bir işaret yapıyor. Yürüt diyor. Hani aynı yere çok fazla beton verme diyor. Usta bunu sürekli döndürüyor. Bu işlemi sayın arkadaşlar 2'de de bitirmeyin. En az 3, mümkünse 4 kere dönsün bu seviyeye gelene kadar. Bizim bu perdelerin betonu bitene kadar mümkünse, yine söylüyorum mümkünse 4 kere dönsün usta. Şimdi usta 4 kere falan dönmek istemez. Ondan sonra var ya bir dağılırsa, farz edelim şurası dağıldı. Sayın arkadaşlarım, hani canı gelebilecek olası bir sıkıntıyı da geçtim. Ki Allah korusun en büyük sıkıntı o. Onu da geçtim. Farz et, bakın seviye ne kadar aşağıda bıraktı, görüyor musun ilk geçişinde? Yani hepsi her seferinde bu kadar bu kadar bırakacak. Neyse, maddi olarak dahi sayın arkadaşlarım burası ayrılacak. Beton akacak. İlk gün hemen betonu temizleyemeyeceksin hepsini. İkinci gün bu sefer hiltilerle, hilti bu çatır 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 kıran alet var ya, işte onlarla gireceksin. Oradaki demirin %90'ı çöp olacak. Beton zaten çöp olacak falan. Bir sürü maliyet. İkinci gün ustalarını tekrar sokacaksın. Tekrar perdeyi yapacaksın falan. Bir sürü uğraş sayın arkadaşlarım. O yüzden dikkat edilmesi lazım. Bakın kolon. Bunlar kolondu. Kolonların filizlerini bıraktık. Perdeler ama bu katta bitiyordu, hatırlarsınız. Bakın vibratörü aşağıya doğru bırakıyor. Vibratörü şurada bir yerde ben size daha iyi göstereceğim. Burada mesafe var da şurada şunun üzerinden geçtim. Orada size daha iyi göstereceğim. Betonu bakın ata ata ilerliyor. Ata ata ilerliyor. Diğeri de hemen vibratörü tutuyor, bekletiyor, çekiyor. Bu vibratörü olabildiğince fazla tutturun sayın arkadaşlar. Şeyleri, ustaları, şimdi bizimkiler kendisi, ekibimiz kendi ekibimiz olduğu için bu işi olabildiğince hassasiyetle yapıyorlar. Ama normalde kalıpçı ustaları ya fazla tutmaz. Ağır da bir malzeme, hemen şöyle birazcık birazcık tutar geçer. Olabildiğince fazla tutturun sayın arkadaşlar. Bu işlemde ustalarınızın başında bekleyin. İlerliyoruz, döne döne gidiyoruz. Geçiyorum. Hemen bak o atıyor, o vibratörü tutuyor, o atıyor. Bir de bu aşamalarda yine şunu konuşalım sayın arkadaşlar. Olabildiğince su eklettirmiyorsunuz. Kolonda, perdede olabildiğince su, hani böyle bakın şu an zaten kıvamı iyi. Buna su ekletmenin bir anlamı yok. Ama hani böyle aşırı hani top top düşer böyle. Hani o zaman bir miktar ilave ettirebilirsiniz. Ama betona su ilave ettirmek sayın arkadaşlarım, takdir edersiniz ki betonun dayanımını düşürüyor. Bak, olabildiğince o yüzden zaten buralarda ekletmenin de bir anlamı yok. Döke döke ilerliyor. Diğeri de vibratör. Hani master aşamasının olsa, hani döşemelerde falan master yapıyoruz ya, ya da temelde. O aşama olsa biraz eklettirin diyeceğim ama burada hani öyle bir zorluk yok. Vibratör zaten zor ama vibratörü zaten tutacak.
Betonumuz yine bitti galiba. Görüyor musunuz? Donatılara falan çarpıyor. Bazen şunları falan düşürüyor. Olabilir. Mesela takozları da biraz daha sık atmakta bu yüzden fayda var. Şimdi beton inerken tık diyor takozları düşürüyor, tamam mı? O yüzden biraz takozu daha fazla koymakta bence fayda var. Ha, tabii böyle takoza da gömmeyeceksiniz. Bu sefer ne olacak? İçinde kalacağı için. Bakın gitti o da. İçinde kalacağı için sıkıntı yani. Fil hortumunun yanındayız. Bakın objektifim falan var ya, o kadar sıkıntı yaşıyor ki. Ama sizin için burada görüyorum. İtiyor, bekletiyor, çekiyor. İtiyor, bekletiyor, çekiyor. Yeni betonumuz geldi. 6 mikser beton gittiydi sayın arkadaşlarım buraya. 6 mikser beton. Bakın önceki gün çektiğimiz su. Orada şeyi objektife koruyorum. Patır patır geliyor üstüne. Yani bana geldiği önemli değil. <laughs> Objektife gelince sıkıntı. Betonu geçiyorum, vibrasyonu göstereceğim. Bakayım biraz hızlı hızlı ilerleyelim şöyle. Bakın kabloyu tutuyor. Elektrikle çalışıyor ya vibratör. Bakın hemen orada görüyor musunuz? Böyle bir aha, sıvılaştı, gördünüz mü? Böyle bir vıcık vıcık bir kıvama vardı. Bakın izleyin. Gördünüz mü? Hem de düzgünce beton oraya oturuyor artık. Yerini alıyor beton. Heh. Bak şöyle bir kıvama geliyor tuttukça. Kolonlar falan daha da sık tutulması lazım. Bak şuralar perde duvar, şunlar kolon. Yani buralarda da yani uğraştırıyor bir de yani. Hani o yüzden kalıpçılar hızlı geçer, siz geçtirtmeyeceksiniz yani, ona bakacaksınız, bekleyeceksiniz. Vibratör tutunca bakın şöyle biraz daha kıvamı değişmeye başlıyor, görüyor musunuz? Daha yakından göstereceğim. Bakın gördünüz mü kıvamını nasıl değiştiriyor? Taş taşta o taşlar falan içinde kalmaya başlıyor. İçindeki boşluk falan gidiyor. Vibratör budur. Evet bakın. Görüyor musunuz? Vibratör tutunca nasıl güzelleştiriyor. Bakın geldiği seviyeye bakın. Burada neredeyse doldurmuş sayın arkadaşlarım. Peki bizim burasının kısmı neresi? Hemen size projede bir izah edeyim.
Burası bizim şu merdivenin çıkıntı kısmı. Orası tamamen ağzına kadar dolacak ama çünkü onun üzerinde devam eden başka hiçbir şey yok. Ama normal duvar kısımlarımızda sayın arkadaşlarım bakın. Şurası perde duvar, tamam mı? Bakın şeyin toprak seviyesinin altında kalıyor. Bodrum kat. Ama şu kısım bakın. Burada çizgiyle ayırmış zaten. Şu kısım kiriş ve döşeme. Kiriş ve döşemeyi kendi içinde taşıtacak. Perde duvar buraya kadar olacak. Yani perde duvardan bir filiz çıkacak. Artık kiriş 50 santim mi sarkıyor, 60 santim mi sarkıyor? O seviyede bırakacak. O hani tahtaları çaktıydı ya. O tahtaları o yüzden çaktıydı. Hani biz ölçü aldıydık şeyle. Nivo'yla, kot ölçüm aletiyle ölçüm aldıydık. O tahtaları çaktıydı. O tahtaları bu kirişlerin alt seviyesini, bu kirişlerin seviyesini belli etmek için çaktı. Buraya kadar, yani biz betonu şuraya kadar dökeceğiz. Şuradan dışarıya filiz kalacak. Bir sonraki aşamada getirip böyle gönyeleme yapacağız döşemeyi ve döşeme ve kirişi kendi içinde taşıtacağız. Burası kafanızı karıştırmasın. Burası dediğim gibi sadece burada böyle. Burası şey. O işte Bodrum'dan yangın kaçışının olduğu perde duvar. Sadece burada bir çıkıntı var. Üst katlarda yapımızın devamında buradan herhangi bir şey devam etmiyor sayın arkadaşlarım. Ama burada vibratörün çalışma sistemini görün. Vibratörü içine atıyor böyle zzzz diye. O bakın şöyle bir kıvam kazandırıyor. Gördünüz mü? İyice kıvamlandırıyor. Kendi son haline getiriyor. Ondan sonra da malayla üstünü düzeltirsin. Bitti. Heh, bakın bu seviyede bitecek sayın arkadaşlarım. Çünkü burası artık kirişin seviyesi. Bunlar kirişin ve döşemeninkini ayrı atacağız. O kirişler, döşeme ve içerideki kolonlar birlikte çalışacak. Anlaşıldığını düşünüyorum sayın arkadaşlarım. Perdenin tamamını atıp bitirmiyoruz yani. Yani perde duvarın betonu demiştik. Perde duvarınkini atıyoruz. Perde duvarın üzerindeki kirişi atmıyoruz. Şu perde duvarsa şu perde duvarın üzerindeki kiriş. Buranınkini doldurmuyoruz. O seviye ama buraya kadar kapandı. Şurası döşeme üst seviyesi. Bakın bunlar hep dışarıda kaldı. Ertesi gün zaten şu ön tarafın sökümünü yapınca daha iyi anlayacaksınız sayın arkadaşlarım. Bakın biraz beton boşalır. Tamam mı? Biraz çıkar. Ama foşur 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 suymuş gibi akmaz sayın arkadaşlarım. Zaten vibratörü tutunca daha da fazla akar. Hani o bir kıvam kazandırdığı için ve bu şeyin içerisinde de böyle katkılar ve hani bunun asidi falan olduğu için onlar falan da akar vibratörü tutunca. Bu da biraz kıvam kazandığı için, beton da biraz kıvam kazandığı için biraz daha fazla akar ama aktığı gibi biraz akar durur. Bunlar önemli bir şey değildir sayın arkadaşlarım. Her zaman her yerde olur.
Perde duvarımızı da bitirdik. Artık sayın arkadaşlarım bakın üzerinden bir malayla geçecek. Diğer taraflarda malayla geçmesine gerek yok. Burada bir daha yok ki o yüzden. Bazı yerlerde biraz galiba açılma oldu. Hemen oralara destek atıyorlar. Gördüğünüz üzere. Bakın kaç seferde attık yine de. Ha, olur yani sayın arkadaşlarım. Bu iş riskli bir iştir. Öyle hiç şakaya gelmez. Tamam mı? Perde betonumuzu da 3 Eylül tarihi itibariyle attık sayın arkadaşlar. Önceden de bahsettiğim gibi beton atıldığı gün artık ustalar için gün biter sayın arkadaşlar. Saat 12'de de bitse 10'da da bitse fark etmez. Artık ustalar için gün biter. Tam yevmiye de yazarsınız, tamam mı? Onu da unutmayın. Beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sorularınızı sormayı unutmayın sayın arkadaşlarım. Sağlıcakla kalın.